Halıya ayaklarından basma.
Tamam. Nasılsın anam?
Ey, musakka var, çorba var, salata yaptım.
Aç değilim.
Aç sen o telli yerine koy. Ayakkabıları da.
Azra. Yine gelmiş gagasına sıçtı. Vazgeçmiyor da rahatsız. Abi git. Yüzsüz.
Ay.
Anne Allah'ını seversen ne olur bak bir ses et öyle gir diyorum. Bir kapıyı çal ya.
Affedersin oğlum. I M F'yle olan toplantını mı böldüm yoksa? Ne koydun lan kafana?
Ya şey sağlık o şey kafa derimde kızarıklık var da ondan dolayı güneş görmesin diye.
Tövbe estağfurullah. Bir bakayım bir dur.
Yok yok bakma ben gösterdim sağlık ocağına gösterdim. Her şey iyi iyiyim anam ya iyiyim.
Uf.
Sen nasılsın?
İyi, sen ne arıyorsun?
İşte işim gücüm var onları hallediyorum.
Ne işin var Allah aşkına bir de.
Sosyal medya hesaplarımı yönetiyorum anne. Anladın mı?
Hesap yönetiyorsun. Parası iyi mi bari? S S K'sı, akbili yemeği falan var mı? He? Perukayı da kafaya taktın. Şahtın şahbaz oldun. Belki maaşını da arttırırlar.
Anam ne olursuz vallahi boğuluyorum. Her yaptığım işten para mı kazanmam gerekiyor?
Sen hiç üşüyen kutup ayısı duydun mu? He? Çek şunu. Yaptığı işten para kazanamayan Kayserili üşüyen kutup ayısına benzer. Fıkrası bile var.
Biliyorum.
Neyse erken yat bugün. Yarın cenazeye gideceğiz.
Kim ölmüş?
Sumak İbrahim rahmetli olmuş.
Kim?
Çift kafa Mustafa yok mu?
Yok vallahi.
Bak çift kafa Mustafa'nın halasının ikinci kocasının yedinci ortağı oluyor.
Bir sürü tanımadığım hısım, akraba.
Şimdi bak bu çift kafa Mustafa'nın halasının ikinci kocasının ortağıyla bunlar dondurulmuş martı işine girdiler diye hatırla bak.
Dondurulmuş martı ne ya?
Ne martısı? Ben martı mı dedim, mantı dedim.
Dondurulmuş martı dedin.
Şaşırttırıyorsun beni, ben martı dedim.
Mantı dedin.
Heh işte bunlara Allah yürü ya kulum dediydi de bunlar koştuydu ya.
Aman dıdısının dıdısının dıdısı tamam. Yarın eczacı hanım yok. Ben hayatta imkan ihtimal yok eczaneyi bırakamam. Olmaz.
Geleceğin Olur.
Olmaz.
Kombiyi yakacağım. Sabaha kadar yanacak, yıkanırsın.
İki gün önce yıkandım.
Oğlum beni konuşturtma. Sabah akşam odanı ben topluyorum. Maşallah bir bu konuda randımanın çok yüksek. Randımansız. Abdest aldın mı?
Sabah yıkandım ya zaten.
Öğlen oldu, randımansız git abdestini al. Yürü.
Allah kabul etsin. Ali?
Onur?
<laughs> Saç mı ektirdin lan?
Ha yok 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 o sağlık kafa derimde kızarıklık var da ondan o...
Geçmiş olsun. Vallahi dün aklımdaydın güzel kardeşim. Alim dedim. Bir tek gün boyu sen düşündüm. Alim dedim nerededir? Ne yapıyordur? Nasıldır? Annen nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Ha?
Ya özlemişim. Gel bir sarılayım ya. Alim ya. Bana bak. Bitti oğlum Kayseri. Anladın mı? Kayseri bitti. Kayseri'yiz. Over. Gıda fuarına geldim buraya Ali. İki haftadır buradayım. Sandviç büfesi açıyorum Ali'm. Sekiz çeşit sandviç satacağım. Ballı kaymaklı, etli bastırmalı, etli kaşar tabaskolu, taze kaşar wasabili. Kayseri'yi acıya doyuracağım. <laughs> İşte büyüteceğim, altı ay falan franchise'ına vereceğim.
Kime?
Franchise'ına vereceğim.
Ha senin kupitun oldu.
Kopito. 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 Kuru fasulye pilav turşu. Kayseri'de kimse evin dışında yemiyor ki. Bir tek Vedat Milor gelince yiyor, o da belli başlı yerleri tercih ediyor. Olmadı o iş, kapattık. Onu diyorum işte. Gıda fuarına geldiydim, Musmak İbrahim'i gördüm rahmetliyi. Hakkımı ona helal etmiyorum. Fikrimi çaldı kadasını.
C- cenaze lan ardından konuşma dur.
Bu dondurulmuş mantı fikrini benden çaldı. Bunun Kayseri dayısının oğlu var, Serhat. Bundan sıkı fıkı. Ona geldiydi sekiz sene evvel. Bak tarihini hatırlıyorum. on altı Ağustos iki bin on.
Dört sene olmuş abi.
Kaçsa kaç. Lokalde gördüm ben bunu. Dedim Sumak, selamünaleyküm aleykümselam. Sen dedim bu mantıları dondursan satsan vallahi paraya para demezsin. Sen beni dinle. Ee dedi, iyi dedi, bakarız dedi falan böyle burun kıvırdı ama ben o anda anladım. Bizim malların Anadolu yakası dağıtım işi var, onu sana veririm dedi. Meğerse dağıtım işi derken şoförlükten bahsediyormuş dümbük. Bir şey soracağım. Bu Sumak İbrahim Azra'nın dayısı mıydı lan?
Ha hangi Az- Azra mı burada ha?
Bu Azra seninki dedi mi lan? <laughs> Ne yaptıydın sen? Devirdin miydi bu kızı?
Devirme ne ama ya?
Hakikaten Azra ile ilgili sıkıntı var seninle. Hakkımı helal etmeyeceğim.
İbrahim Bey Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Ben senin gerginliğinin farkındayım Azra'yla.
Hakkınızı helal ediniz. İbrahim Bey'e hakkınızı helal ediniz.
Ya ayıp, ayıp ama ayıp yani.
Lütfen bir dahi helal ediniz.
Bir, bir,
Arkandan şey yaparsın, bak.
Rabbim helalliğinizi kabul eylesin.
ayıp oluyor ama yani.
Aziz cemaat buyurun.
Buyur, sus tamam.
Allahu Ekber.
Hocam.
Arkadaşlar cenazeyi kaldırabilirsiniz. Buyurun.
Hakkımı sana helal etmiyorum Sumak İbrahim. Etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım, etmiyorum.
Kocası ölmüş, salak oğluyla bir başına kalmış. Aysel diyecek şimdi bütün Kayseri bana.
Aysel teyzeciğim, bu arada izin verirsen.
Hayır.
Hayır derken?
Burada kalamam, evine dön.
Tamam ya, zaten on birde otobüs vardı Kavacık'tan.
yedi yüz yetmiş kilometre. on birde bindin mi buradan sabah yedide Kayseri'desin.
Ben öyle yapayım o zaman.
Yap. Hadi benim dizim başlayacak, ben gidiyorum.
Aysel teyze yemin ediyorum genel müdür olacak kadın. Allah kolaylık versin. İnsan tabii akrabalarını seçemiyor.
İyidir iyidir. Anam iyidir benim.
İyidir. Ya teknolojisi olsa şu anda aldırır seni. Bir dakika düşüneceğini düşünmüyorum. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi Ali? Herifleri çok iyi dövdük. O bir tanesini tam son dakika denk getiremedim yumruğu. Ona tam otursaydım şimdi hastanedeydi o. Aklımda kaldı neyse. Bir de tam ayırmaya çalışıyordu imamcağız bizi. Ona denk geldi bir tane yumruk. O iyi olmadı o. İmam tabii sonuçta imanlı adam. Yumruğu yiyince Allah diye bağırdı.
Senin yüzünden rezil oldum Azra'ya.
Affedersin de hakkımı helal etmemem seni mi geldi kardeşim? Senin elin armut mu topluyordu? Benim gibi sen de gelene giden çakaydın iki tane. Kız da yiğit göreydi. Ya kendi ezikliğinin kabahatini bana bulma, gözünü sevdiğim.
Ezik miyim la be hakikaten, he?
Ya Ali bir de git Allah aşkına ya. <laughs>
Anam bile bana randımansız diyor. Benim niye hiçbir işim rast gitmiyor lan, he? Hala anamın evinde oturmuş abuk subuk besteler yapıyorum. Eczanede milletin tansiyonuna bakıyorum. Çok mu şey istiyorum ben hayattan? Yok. Hayır benim niye hiçbir işim rast gitmiyor? Ben nerede neyi yanlış yapıyorum onu anlamıyorum ki.
Vay arkadaş bu ne ya?
Ha?
Uy, uy kadasınız. Hı.
Oğlum neye bakıyorsun abi sen?
Ya ne yapıyorsun ya?
Bilgisayarım...
Ne yapacağım bilgisayar? İnternet işin var. Ha ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Yatalım tamam. Ben on bir dakika Kavacık'ta otobüse...
Porno mu izliyorsun lan sen?
Ya ne pornosu, neler duyuyorum? Bir bakar mısın şuraya? Okuman yazman yok mu senin? Bak ne yazıyor orada? Bak yaşam koçu diyor. Bak yüzde seksen de indirim diyor. Tam senin ihtiyacın olan şey. Yaşam koçu. Dur bakayım. Bak hele. Bak.
Hayat sana fasulye muamelesi mi yapıyor? Salla gitsin. Yoksa giderek mutsuzluğun mu artıyor? Hayatta kendini çaresiz mi hissediyorsun? Dibe mi vurdun? Bırak ipin ucunu. Ara bizi. Orkinos Kimya'nın ürettiği tamamen bitkisel karışımlarında yardımıyla sana yeni bir hayat verelim. İçinizdeki enerjiyi dışarıya çıkartıyoruz. Ve orada öylece bırakıyoruz. Dik dur, eğilme. Hem hayatta hem yatakta.
Ağaçları bile iyi etmiş bu.